Eğitim Şart programından merhaba. Nur Erdem Özeren ben. Şimdi üniversite tercihi yapıyoruz. Üniversitede üniversite tercihleri sırasında kafamızda bir sürü kafa karıştıran sorular oluyor. Belki de çıkış yolları arıyoruz, arka kapı yolları arıyoruz. Bu ulaşamadığımız şeye alternatif üretmek için bu soruları soruyoruz ama her birini doğru değerlendirmek adına bu soruları tek tek ele almaya çalışalım. Şimdi ilk soru şu oluyor. Bir yıl daha hazırlansam mı? Bir yıl daha hazırlansam mı sorusunun herkesin kendine özel cevabı var. Bu sorunun cevabı sende. Sen kendin için bunu değerlendirmelisin. Yani genel olarak bunun bir cevabı yok. Soru 1. Bu yıl elinden gelenin en iyisini yaptığına inanıyor musun? Eğer elinden gelenin en iyisini yapmadıysan zaten bir yıl daha hazırlanabilirsin. Eğer elinden gelenin en iyisini yaptıysan buna rağmen olmadıysa acaba nerede hata yaptın ona odaklanmak gerekiyor. En çok gördüğümüz şey şu. Genellikle psikolojik sağlamlık, stres yönetimi konusunda sıkıntı yaşıyor gençler ve o yüzden bir daha aynı stresi yaşamak istemiyorum diyor. Oysa ertesi yıl stresi yönetmeye odaklandığında ikinci yılında daha başarılı sonuçlar elde etme ihtimali olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla bir yıl daha hazırlansam mı sorusuna ben bir daha bunu yaşamak istemiyorum, bir an önce iş hayatına atılacağım, bir an önce üniversiteye gideceğim deyip de anlık hızlı karar vermemek gerekiyor. Hayat çok uzun, bir yıl bir kayıp değil. Ben birçok kişiye böyle bir yol ayrımındaysa bir yıl daha hazırlanma opsiyonunu cepte tutmasını tavsiye ediyorum. Sadece istediklerinden oluşan bir liste yaparsın. 18. sıraya, 23. sıraya ya da 9. sıraya bir yıl daha hazırlanmak yazarsın. Çünkü onun altındakilere girdiğinde aklında kalacaktır. Ama bir yandan da burada şöyle de bir gerçek var. Bir yıl daha hazırlandığında tekrar yapacaksın. Eksiklerini gidereceksin. Hem okul hem dershane bir arada olmayacak. Bunu da unutmamak gerekiyor. Şimdi burada bir diğer çıkış kapısı, yatay geçiş. İki tür yatay geçiş var. Bir tanesi genel not ortalamasıyla. Yani ben istemediğim bir üniversiteye gideyim, ortalamamı yüksek tutarım, iyi bir üniversiteye geçerim. Arkadaşlar bu çok zor oluyor. Buna bel bağlayarak tercih yapmayın. Yani genel not ortalamasıyla yatay geçiş yapılabilen bir şey ama çok zor. Eğer geçemezsen bile memnun olacağın üniversiteye ve bölüme gitmelisin. Ama bir tane daha var. Bu işte bir yıl daha hazırlanma opsiyonunu, tercih listesini yaparken seni rahatlatma faydasını sağlayan yatay geçiş. Girdiğin yıl aldığın tüm puan türlerindeki başarı sıraların, sayısal, sözel, eşit ağırlık, TYT ya da dil, 3,5-4 yıl boyunca geçerli. Üniversiteye girdiğin andan itibaren son yılın başına kadar o yıl aldığın başarı sırasıyla istediğin, yerleşebildiğin her yere tekrar yerleşebiliyorsun. Yani yatay geçişte aslında girmek isteyeceğin üniversitelere biletin elinde duruyor. Bir kereliğine gidebilirsin. Baktın memnun kalmadın geri dönebilirsin. Tıp okurken psikolojiye geçebilir, bir yıl sonra geri dönebilirsin. Ama burada üniversitelerin dersleri sayma konusuna dikkat etmek gerekiyor. Gelelim dikey geçişe, DGS.
Arkadaşlar gerçekçi olalım. 2 artı 2 okumayacaksınız DGS'de. 2 artı 3 okuyorsunuz genellikle. Dolayısıyla DGS'ye de bel bağlama konusunu iyi düşünmek gerekiyor. Orada şöyle bir avantaj var. DGS TYT'ye benzeyen bir sınav. Dolayısıyla 2 yıl artı 2 yıl okumak, bir sene uzatmak, bir yıl daha hazırlanmak gibi onu bu şekilde değerlendirin ve kontenjanlara bakın. Girdiğiniz bölümden 4 yıllıklara geçiş kontenjanlarına. Çap ve yandal herkesin en büyük hayali. Arkadaşlar çap ve yandal girerken hayaliniz oluyor. Not ortalaması tutturmak gerekiyor. Tutturamazsanız zor olan bir şey, o kadar da kolay değil ve üniversiteden üniversiteye değişiyor. Bazı üniversiteler her bölümden her bölüme çapa izin vermiyor. Bölümlerin hangi bölümlerle çapa ve yandala izin verdiğine üniversite bazlı bakmalısınız. Yandal biraz daha farklı. 4-5 ders alıyorsun, sertifika alıyorsun. Ama çap için şunu söylemeliyim. Eğer çap yapacaksan lütfen okulu uzat. Uzattığında senden daha fazla para almayan bir vakıf üniversitesine ya da devlet üniversitelerinde buna imkan veren bir yerlere git. Çap yapıyorum diye üniversitenin 3. 4. yılını hiç sosyalleşmeden, hiç part-time çalışmadan, hiç iş hayatına girmeden yaşama. Ve son olarak ek yerleştirme. Tercihlerini yaparsan ve yerleşemezsen ek yerleştirme şansın var. Ama yerleşirsen ben bunu beğenmedim ek yerleştirmede deneyeyim diyemezsin. O yüzden ek yerleştirmeyi eğer yerleşemezsen kullanacağını bil, bunun altını çizmek gerekiyor. Bu kafa karıştıran soruları kolayca cevaplamanızı sağlamaya çalıştık. Umarım faydası olmuştur. Görüşmek üzere.